Dua derken, zikir çekerken sürekli esniyorum, açıklaması var mı? Açıklaması var. Şeytan sana da bana da bayağı bir musallat olmuş <laughs> demektir. Çünkü ettefâ mineşşeytan, esnemek şeytandan gelir. Vel utas minerrahman, hapşırmak Rahman'dan gelir. Hapşırmakta çok fazilet vardır. Yani tabii onu kendin yapamazsın. Bizim Efendi Hazretleri öyle der. Adam hapşırır birden de ki şu kadar para vereceğim bir daha yapsana der. <laughs> Adam şaşar kalır, ne diyor hoca efendi diye. Yapamazsın. Kalp bile duruyor o anda, sekteye uğruyor. O nasıl bir acayip bir şeydir hapşırmak. Rahman'dandır. Dolayısıyla Adem Aleyhisselam ilk hapşırmıştır. İşte elhamdülillah demek lazım. Karşı taraf yarhamükallah demesi lazım. Sen yehtîne yehdikumullah sünnetleri vardır. Yedi denizin ötesinden hapşırma duysan hemen Allah'a zikret diyor. O hapşıran elhamdülillah demiyorsa senin elhamdülillah Rabbil alemin demen lazım. Çok zikirleri var, duaları var. Ve lakin e, esnemek şeytandandır, kesindir. Bazı kere çok uykusuz kalırsa adam esner, o başka. Ama bir de uykusunu da aldığı halde çok esniyorsa zikir. Hele ki Kur'an ve zikir çekerken, okurken esneme gelmesi ne demek? Şu demek ki şeytan seni uyutmak istiyor. Şeytan senin zikretmeni istemiyor. Onun için işte hemen eûzü besmele çekmek lazım. Eûzü, on kere eûzü billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim demek lazım. Ve eûzü billahi mineşşeytanirracim üç kere en azından şeytandan Allah'a sığınarak o esnemede hali de gider. Bir de esnemeni tutarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç esnemezdi diye düşündüğün anda esnemen kesilir. Bunu isteyen deneyebilir. Kainatın efendisi hayatı boyunca hiç esnememiştir. Çünkü şeytandandır. Şeytan ona nüfuz edememiştir. Bir insana esneme gelirse onu e, fel yakzım mestatâ, gücü yettiği kadar tutsun diyor. Böyle tutmak lazımdır. Ama zorlanıyorsun, o anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç esnemezdi. Düşündüğün anda bir anda bıçak gibi gittiğini müşahede edeceksiniz kardeşlerim.